Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Vesim Cano'yla birlikte video çekiyoruz. Sağ olsun teklifimi kabul etti. <laughs> Ben de evlendim. Bir şey diyeceğim. Oha amına.
Delil o delil. Gel.
Tamam kro geliyor. Arkadaşlar ben bundan mı gizli şey yapayım da. Sen elmaslı set mi giydin?
Yok.
Sen büyüdün de elmaslı set mi giydin?
Sen de yar.
Arkadaşlar taktiğime bakın. Taktiğime bakın. Oğlum bu altın elmadan bir tane yenmiş. Tamam neyse. Neyse dedim.
Neyse. Yok neyse.
Birbirimize bakmayacağız. Bir git.
Şimdi gelme.
Sikiyor mu oğlum bu? Ne yapıyor oğlum bu?
Yarram.
Önümdeki yarak.
Haşi yarram bize. Ne oluyor bu buna bu?
Çocuğu sikiyor. Dur dur.
Ne kadar güçlü. Çi, eju aluçi hele televizyon tişkina.
Arkadaşlar başlıyoruz.
Bir daha yok başlamıyoruz. Yok başlamıyoruz kekimin.
Tamam oğlum sana ışınlanıyorum demek istedim.
Bana ne girecek?
<laughs>
Ben bir tane şey arıyorum da Y. İsmi Y ile başlıyor, Y ile.
Ne?
Y ile başlıyor.
Yay. <laughs> Yarrak.
O değil, o değil, hayır.
<laughs> Ay peki. Heavy those days.
O nedir ya?
<laughs> Oğlum hadi başlayacağız.
Bir şey arıyorum yok değil.
Ne?
Dedemin
<laughs> Senin deden öldü mü? Senin deden öldü mü?
Ölmemiş, daha 35 tane.
<laughs> Bir tanesi ölmüş gibi geliyor bana. Tamam başlıyoruz.
Bir dakika lan.
Oğlum ne?
Şeyi arıyorum şeyi.
Ne ben sana atarım. Söyle.
Yok mu sende?
Yay mı?
Yok ya.
Bak şu.
Şaka şaka.
Oğlum.
Elmas değil ama şu mavi şey var ya.
Ne?
Mavi şey.
Ne mavi şey?
Yarım.
Oğlum başka bir şey yok ki.
Çocuk ana.
Rahmetli dede.
Rahmetli dedemin ikinci çocuk.
No. O boş ver kara.
Dişli çocuk.
Oğlum
Taşlar nerede kro? Taşlar nerede? Ha bir de bunu alıyorum bu.
orada oğlum bu. Burada.
He bu bunu alıyorum. Tamam git benim yanıma. Gelme kardeşim benim yanıma.
Oğlum ben bir şey yapacağım.
Gelme kardeşim yanıma.
Setlerimi büyülü yapacağım.
Yok yok.
Oğlum seni kovarım oğlum ha.
Sen de yap kendini. Şimdi yap kendini.
Oğlum ben de bandamayı biliyorum ha.
İşte video açmış. Ay, yok ettim yapma lo. Yanıma.
Bir tane bana versene kuru.
Git kendini al kardeşim.
Tamam alacağım kendimi. Öyle bir şey yapacağım ki hayatın gidecek.
Hayatım zaten habersiz. Çok komikti değil mi?
He çok komik.
Ne oldu?
O kadar komik ki yarrak kan çıktı.
Niye çık?
Senin oyunun neden böyle? Gerçek şeye benziyor.
Yarın.
Öyle değil mi?
Neye?
Nasıl yaptın kuro?
Neye?
Oğlum benimki böyle, seninki böyle. Oğlum göstersene kuro.
Herobrine'dan çaldı. Herobrine'dan çıkmış.
Oğlum ya.
Oğlum sikeceğim.
Oğlum ya ben de yapmak istiyorum.
Bilmiyorum ki ne.
Ya ben de yapmak istiyorum ya. Ben de istiyorum.
Sikiyorlar mı seni ya?
Bu ne oğlum? Çocuk mu yapıyor ama?
Çocuk sikiyor. Hele minnoş minnoş. Mithat Aslan seni sikiyor.
<laughs> Ben de seviyorum da onlardan sonra.
Gece gece.
Nerede kuru? O mavi şeyden nerede?
Rahmetli dedemin yeri. Yok. Ben bir şey arıyorum, yok mu?
Bana göstermedin o yüzden. Gidi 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 bye. O olmuyor yarrak.
Tamam gel. De gel oynayalım lo.
O olmuyor Hacı lokumu.
De gel.
Bak ücretsiz yapabiliyorum.
Sabah yap hele sabah.
Bak bende yok.
Tam sabah yap.
Ücretsiz yapabiliyorum.
E bende de ücretsiz.
Dur oğlum, ben giysilerimi güçlendireceğim.
Lo de hadi sabah ya.
Oğlum dur bir.
Tamam sabah yapsın.
Dü, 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 dü. Akşam savaş yağmur. Dü, dü, dü. O zaman biz bu metroya gidelim.
Tamam gel.
Oğlum dur.
De sabahla.
Nerede kuru?
De sabahla.
Yenisini koyalım. Oğlum yapma işte ya. Küs.
Tamam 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 ya, al al al.
Bende var.
Sana yarım. Sana yarım.
Oha!
Daha ne istiyorsun arkadaşım sen ha? Sen benimkiye bak.
Oha.
De gel. Hadi sabahla.
E gel kro, metroya gidelim.
Lan yok mu?
Oğlum burası metro ya.
Işıklı olsun sabah
E ışık var ya.
Bu ışıklı değil. Işıklı yap ışık.
Şiş.
Işıklı yani. Işıklı.
Dur ben bir bunun gücüne bak. Oha. Yapma kro, yapma. Yapma. Ananı.
Niye yakılmıyor? Niye yakılmıyor?
Dü, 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 dü. Dü, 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 dü.
Yakılmıyor. De gel odan.
Topraktır.
Ne Allah. De gel o.
Oha on.
De gel o. De bir sabah yap sabah.
He, videodayız. Tamam, sabah yapıyor. Sabah yaptım.
Habab yap, habab, habab Suri tanuri.
Şimdi dur lan.
Tamam. Ölümsüzlük.
Geri dön.
Ölümsüzlük teknem var. Ölümsüzlük teknem var. Ölümsüzlük teknem var. Bir dakika, bir dakika.
Dur oğlum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika lo, bir dakika, bir dakika.
Olmuyor kro.
De gel.
Dur kro.
Bir dakika, bir dakika, yapma, yapma. Bir şey yapacağım.
Yaptım bile. Dü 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 dü.
Vurmadım.
Dü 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 dü. Gel lan buraya.
Ama bir dakika, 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 bir dakika.
Ben büyücüyüm, biliyor musun bunu?
Ne?
Ben büyücüyüm, bunu biliyor musun?
Yok, bilmiyorum. Nasıl yaptın? Bir daha, bir daha, yok yok, oynamayacağım, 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 oynamayacağım.
Oğlum, ben nereden bileyim?
Oynamayacağım, oynamayacağım.
Bir anda böyle oldu kro.
Oynamayacağım, oynamayacağım.
Tamam, iniyorum, iniyorum.
Yok. Yok, oynamayacağım. Oynamayacağım.
E vur.
Şekil olmuyor, oynamayacağım, oynamayacağım.
Tamam oğlum, dur.
Oynamayacağım.
Hadi sen oraya geç.
Oynamayacağım.
Tamam, yapacağım.
Oynamayacağım.
Ben büyücüyüm kro. Bizde de arkaya geç.
Seni hemen öldüreceğim.
Arkaya geç. Arkaya doğru. Arkaya doğru.
Böyle.
Evet, git. Git. Tamam, şimdi bakabilirsin. Dü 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 dü. Bir anda böyle oldu.
Tamam, tamam.
Arkaya geç kro. Hı, küs ya.
Sen nasıl yapıyorsun?
Beni dövemezsin. Çünkü bende altın elma var. Dü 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 dü.
Ha, hadi niye patlatmıyor? Gideceğim lan, gelmeyeceğim. Öldüreceğim seni.
Öldüreceğim beni.
He?
Öyle mi?
Öyle.
Ha, öyle mi canım? Canım.
Rahmetli dedemin dediği canım.
Geleceğim kro, seni öldüreceğim.
Kim öldürecekmiş beni?
Seni ben öldüreceğim. Dü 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 dü.
Oynamayacağım.
<laughs> Tamam, tekrar. Bir kere öldüreceğim, bir kere. Oğlum bir kere öldüreceğim Kro. Oğlum neden kafanı eğiyorsun?
Oynamayacağım.
Üzgünlere o Roblox'taki üzgünlere benziyor.
Oynamayacağım.
Ha, 20. Vuramıyorum.
Öldürsene bu. Adamlığa gelme demedim. Oynamayacağım. Oynamayacağım.
Bir git.
Yok, gitmeyeceğim. E, olmuyor.
Oğlum bir anda bastım, olmadı. Oğlum bir git biraz. Biraz git.
Tamam yeter.
Hadi gel de. Gel de yakala.
De gel. Ama gidiyorsun sen.
Beni öldüreceğin için kaçtım.
Hani sen neredesin?
Tamam ya.
Herobrine. Ben Bobby 415 olduğum için hasıl yaptım ama he hasıl yaptım. He nasıl yaptım? Selamünaleyküm.
Hayır. Sikiyorum kro. Bana verdiğin için teşekkürler. Canım. Oha. Kırdım. Kırdım, şimdi ne yapacaksın?
Nasıl kırdın onu?
Tek vurdum.
Sen hile yapıyorsun.
Yok oğlum.
He?
Yok oğlum. Kalkanın canı gitti. Bak bunlar gibi.
Yok, gitmiyor ki.
O.
Senin seviyen çoktur.
O kadar çok vurdum ki. Oha.
Oyun rotası bir şey yapmış. Oyun rotası. De gel lo, kaçma.
Hadi bakalım. Sende babici vardır.
He?
Sende babici vardır.
Bende Bende uşaklar var.
Uy! Lavların içinden geçtim.
Bende uşaklar var. Yanıyorum kro ben. Abi özür dilerim.
E gelsene az önceki gibi. Bir gelsene az önceki gibi. He?
Yanıyorum.
18 kalbim var.
Ne?
Beni öldüremezsin. Benim amcam evleniyor, biliyor musun?
Ne yapayım? <laughs> Hangi amca?
Hani Şiar denen.
Vii, biliyorum biliyorum. Ne zaman davet? Ne zamandır davet?
Oğlum, kız Suriye'de.
He? He, biliyorum, hatta Mustafa'nın kızıdır, değil mi? Değil mi? Bir daha, bir daha, bir daha.
Oğlum, video açma.
Ne? Tekneni nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
Olmuyor ki. Ölmen lazım. Ananın amı! Canın çok az. Seni öldürebilirim o yüzden. Oha, ne oldu kro? Yayın gitti kro.
Senin canın niye gitmiyor kardeşim? Abi senin canın, amına koydum, niye senin canın? Niye senin canın gitmiyor?
Oha, yarım yarım gidiyor. O kadar güçlüyüm ki. Bak la, yangının üzerinden geçeceğim. O kadar güçlüyüm ki.
Çok
Baksana.
Bir daha geç.
Teşekkürler. Bak, bunu yakayım mı? Bunu yakayım mı?
Neyi?
Bunu.
E? Nasıl yakacağım? Vur, vurma lo bana hani.
Oğlum bak, yakılıyor.
Hele bir de gene yak.
Bak. Bak, yanıyor. Krallar da devrilir aslan.
Kralını sikeyim amına koyayım. Senin canın niye gidiyor?
Oğlum gidiyor, yarım yarım gidiyor. Bizim canımız da böyle kardeş. Bir anda geriye bas.
Oynamayacağım ki, oynamayacağım.
Oha, ateş
Sen hile açmışsın kardeş.
D B F B B D H H B H D H H B B B B B B.
Sen hile açmışsın, ne oynamayacağım ben.
Seninle oyun oynayak mı? Bir oyun. Çok güzel.
Çıktım. Beyefendi çıktım.
Tekrar gir.
Hangi oyun?
Arkadaşlar, şu anda bir şey oynayacağız da.
Girsene oğlum. Oyundan ayrıldı.
Çünkü
Arkadaşlar, şimdi ray yapacağız. Yapma kuru. Bu da Pis hareketler yapıyor.
Bu ne? Diyorum ki ben Spiderman. Gel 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 kuru. Çok güçlendim, gel. Bir, iki, üç, gel bir. İki, üç.
Sana hediye hazırlıyorum.
Bir, iki, üç, gel.
Oğlum, sana hediye hazırlıyorum seni. Dur bir dakika, dur.
Korkuyorsun, korkuyorsun. Korkuyor, korkuyor, korkuyor.
Bir şey, dur, bir şey yapacağım. Çekilsene bir. Hediye hediye, çekil.
Korkuyorsun sen benden. Arkadaşlar, korkuyor bu benden.
Oğlum, bir dur ya, bir dur ya. Ya bir dur ya.
Tamam.
Yaman.
Hele minnoş minnoş.
Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun?
Korkuyorsun oğlum. Bana ısınlan.
Isınlan ne demek?
Isınlan yani bana.
Anladım. Aynen aynen.
Aynen aynen.
Du, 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 du.
Korkuyorsun benden. Arkadaşlar, Muhammed korkuyor benden.
Muhammed.
Ali yani korkuyor benden.
Hadi lan oradan.
Gel lan, korkuyorsun kardeşim benden. Korkuyorsun, gelsene. Korka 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 korka.
Arkadaşlar, bakın. Oo!
Korkuyorsun oğlum.
Teşekkürler.
Abi, özür dilerim. Abi.
Ben sana niye vuruyorum? Uçsana bir, uçsana bir, uçsana.
Ben Ben bu bir 415 olduğum için kimse bana karışamaz, tamam mı kardeş?
Uçmayı denesene.
Ben bu bir 415'im.
E gel. Sen benim modlarımı bilmiyorsun.
Gel. Adamsa arkadaşlar, bak. Kim bu yeniyor, kim yeniyor deseler Vesim Abdo yeniyor.
Oha, arkamda ne yapıyorsun amına?
Gelemezsin ki.
Bana kimse hiçbir zaman gelemezsin diyemez bana. Sen git git. Git, sen nereye gideceksen git kardeş. Seni illah bulurum. Seni Allah bulurum. Allah.
Çok bulursun.
He?
Çok bulursun.
Kendini bir kitaplı.
Ben de girdim. Sen neredesin?
Sana ne kro?
Gelo? Gelo? Hele bir dakika, bir dakika. Kır kır bu göster bana hele bu yerini.
Hapis kaldım kro. Hapis kaldım.
Ay! Zindanda kaldım da ellerin kelepçeydi. <laughs> Hani sen lo? Bu sen
Hapis ol.
Ellerimde kelepçelerle
Hani beni illa ki seni bulacağım demiştin.
Ne alaka bunu?
Demiştin ya. O sırada hani gittiğim yere git.
Öldün mü sen? Öldün
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bugün 415 olduğum için.
Ben bir zombileri üstüne salayım da. Sen biraz tırsarsın. He he he. Bakın bu modda
He. Bak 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 bak.
Dinozorları mı eklesin? Hı hı.
Eklenmez. Kuro ben bu bir 415.
E kırsana onu.
He?
Bir kır. Onun üstünde kaldı.
Kıracağım, sonra ağlayacaksın.
Sana ışınlanıyor. Arkadaşlar, şimdi ona ışınlan.
kırmışsın,
Ona ışınlanacağım.
İşte kırdım.
Oha.
Bobby 415'inde. Diyorum sana ben Bobby 415 yeşil çocuğu.
Orospu çocuksun.
Sen de yarrağımın başısın yar. Bir daha vur kafasına. Vurma bak bana.
Hadi tayyare, hadi tayyare,
Otobüsün içinde misin?
Bir sus Ari. Hayır, hayır, hayır.
Sen niye ölmüyorsun?
Yok oğlum, yemin ederim. Bak uçmuyorum. Bak neden?
Tamam, sen niye ölmüyorsun?
Ben ne bileyim. Gel kro. Gel kro.
Sen niye ölmüyorsun?
Ben nereden bileyim?
Havada uçuyor. Kim? Kim? Neden?
Yangın var.
Yangın var, yangın var. Yangın var.
Sen bunu istedin. Sen bunu istedin. Kendime bir Bobby 415 yapayım da şimdi.
Arkadaşlar, bu bir yere gitti. Bunu bir Arkadaşlar, ismi gözükmüyor. Oha.
Zaten
Öyle bir şey, kesin öyle bir komut denedi ki ismi gözükmüyor. Vallahi ismi gözükmüyor. Kader işte. E bu da kader. Bazen ölmek var. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor kral? He, dur bir şey yapacağım.
Baralo mısın? Musun?
Artık sen bir üyesin. Zenginlere bulaştın. Öleceksin.
Ama ben bir Bobby 410 eşi çocuk.
Oğlum neden vuramıyorum ben?
Çünkü ben Bobby 14.
Vursana. Neden?
Yangın.
Bay bay. Ben bir Ben bir Bobby 410 yaşın çocuğu.
Gözler
Sen niye beni üye yaptın? Sen beni üye mi yaptın?
He.
Sen bunu istedin.
Karına baksana.
Ama
Yukarı baksana.
Karı baksana.
Yukarı baksana.
Ama baksana.
Yukarı baksana ya.
Ama baksana.
Bunu sen istedin. Gel lan buraya. Gel oğlum.
Sana dedim ben papi.
E birbirimize saldıramıyoruz.
Ne?
Neden?
Çünkü ben Bobby 4 yaşındayım. Ve sen çocuğuyum ya.
Altıma yapacağım. Arkadaşlar videomuzdan bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar, kim kazandıysa.
Vesim kesinlikle kazandı.
Çünkü
Yani çok çok güzel savaştı. Evet, videomuzdan bu kadar olsun.
Evet arkadaşlar.
Beğendiyseniz abone olup like atmayı.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Vesim'i
Bir bu çocuğu 2000 takipçi ya 200 takipçi yapın be. Günahtır günah.
Arkadaşlar, Vesim Cano'nun kanalına da bakabilirsiniz. Arkadaşım video yapıyor orada. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bir daha, bir daha.
Bay bay.
Bay bay. Yar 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 yar. Bay yar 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 bay.
Oo! Gattar gattar yarin gattar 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 yarin gattar. Bay bay.